Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki modelde takma kol gömlek kalıbının modelinde beden çalışmasını istemiştiniz. Şimdi sizlere o gömlek için bir tablo hazırladım. Yine bunu videonun sonuna da resim olarak ekleyeceğim. Şimdi hem bu tabloyu paylaşayım hem de bir seri gösterelim diye böyle bir video hazırladım. Tablomuza gelince e, bedenler otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk sekiz bedene kadar hazırladım. Bu böyle devam eder. Onun haricinde normalde işte çevrede dört santim büyür. Ben yarım beden olarak hazırladım bu tabloyu. Çünkü kalıplarımı hep yarım beden olarak çalışıyorum. Ölçülerimi size hep yarım beden olarak veriyorum. Kafa karışıklığı olmasın diye bu tabloyu da yine yarım beden olarak çalıştım. Göğsüm çevrede dört santim büyür. Ben yarım beden olarak çalıştığım için bir bir gidecek. kırk altı beden benim atlama bedenim. Burada bir buçuk santim büyüyecek bedenim. kırk sekizde tekrar bire düşecek. elli bir, işte elli iki bir, elli dört, elli iki bir buçuk, elli dörtte tekrardan bire düşecek. Bel aynı şekilde bir bir gider. Bel yerim işte omuz yükseldiği için yarım santim. Bel yerim de otomatikman değişiyor. kırk altı bedene geldiğimde sıfır yetmiş beş vereceğiz. Etek ucu bir bir gider. Bu şekilde yaptıkça daha iyi anlayacaksınız. Ön yaka düşüklüğümü üç milim üç milim veriyorum. Ee, arka yaka düşüklüğüm sabit kalıyor. Yaka açıklığım iki milim iki milim gidecek. İşte kol kısmına kola gelince bakarız. Arka yaka düşüklüğüm sabit kalıyor. Ee, omuz düşüklüğüm sabit kalıyor. Tablo bu şekilde. Şimdi serisini yapınca daha iyi de anlarsınız. Ara ara yine tabloyu da kontrol edeceğiz, seri mantığın oturması için. Şimdi öncelikle otuz sekiz beden kalıbımı bu şekilde kartona çıkarttım. Arkasındaki milaj kağıdıma da kopyasını aldım. Şimdi ne dedik? Göğüsten, belden, etek ucundan bir santim büyüyor dedik. Yarım beden çalışıyoruz. Şimdi bel yerim sabit kalacak. Şu şekilde. Ve bel yerimden dışarıya bir santim büyüyeceği için bir santim işaret alıyorum. Şimdi göğüs yerimden bir santim alıyorum. bir santim büyüyeceği için etek ucundan bir santim işaret alıyorum. Şimdi bu kısımları birleştiriyorum.
Şimdi otuz sekiz otuz sekizden sonra kırk bedenimi bir santim genişletmiş oldum. Buradan yana sıkıntı yok. Şimdi buraya kadar okey. Şimdi kol kısmına gelince. Şimdi ben burada e, otuz sekizi yirmi altı buçuk almıştım. kırkım yirmi yedi buçuk oldu. Şimdi omuz kısmıma gelince kol evinden dışarıya yarım santim işaret alıyorum. Kol evini yapacağım. Şimdi omuzdan omuzdan benim yirmi, yirmi buçuk, yirmi bir yani bir bir gitmiş omuzdan omuzdan. Yani ben yarım ölçü çalıştığım için yarım santim vereceğim. Şimdi omuzumu bu yarım santim çıktığım yere koyuyorum. bir santim göğüsten çıktığım yerin ortalıyorum. Yani yarım santime denk getiriyorum. Şimdi kırk için göğüs hattımı çizeceğim. Yarım santim, yarım santim. Evet, yeni kırk için olan göğüs hattım, kol evi hattım bu, göğüs hattım bu. Omuzdan yukarıya yarım santim işaret alıyorum. Yarım santim işaret alıyorum. Yeni kırk için olan omuz hattımı oluşturuyorum. Kolumdan da yukarı tamamlıyorum. Şimdi çıtım için de buradaki çıtı yerim benim değişmeyecek hiç. Kol altından sıfırladım. kırk için olan çıtım bu. Zaten burada da beş santimde, burada da beş santime ayarladım. Yaka açıklığı kısmına gelince üç milim, iki milim açacağım, üç milim çıkacağım. Şimdi üç milim işaretimi alıyorum. üç milim yukarıya çıktım. Daha sonra bu çıktığım üç milime dik açı yaparak uzatıyorum. Yaklaşık bir bir buçuk santim kadar. Şimdi iki milim açacağım dedim. Arka ortadan ben iki milimi yerleştireceğim. Yakayı o şekilde oyacağım. iki milim yaklaşık şuraya geliyor. bir iki milim. Yakayı iki milime yerleştirdim. Bakın önden iki milime ayarladım. Yeni yaka oyuntumu çiziyorum. Yakama iki santim, iki milim oymuş oldum. Şu kısmı yamukluk oldu.
Yeni yaka oyuntum bu şekilde olacak. Şimdi ölçü tabloma geldiğimde ölçü tablosunda şimdi bel hattımın yerini bozmadım ama burada işte bel yerim yarım santim yarım santim işte kırk altıda sıfır yetmiş beş büyümüş. Bu nasıl olmuş? Omuzdan yukarıya yarım santim çıkıyoruz ya, haliyle bel yerimiz omuzdan ölçülüyor. Haliyle bel yerimizde değişiklik oldu. Onun haricinde başka bahsetmem gereken omuzdan omuza bir santim yarım santim çıktık. Bu mantık. Yaka açıklığımız sekizde sekiz nokta iki yaptık. iki milim dışarı çıktık. Ee, başka kol evi dik omuzdan mesela yirmi dört santim aldık. E burada yirmi dört buçuk oldu. Kol evinden omuzdan buraya yarım santim çıktık. Haliyle yirmi dört buçuk oldu artık yerimiz. Tabii ki de işte siz modeli işte önce otuz sekiz beden çıkarıp sonra işte kırk dörde kadar serilemenize gerek yok. Bu tabloyu alıyorsunuz. Bunu direkt kalıba aktarıyorsunuz ölçülerinizi. Elinize başka bir kırk beden geçti. Ölçülerini çıkarırsınız. Bu seri atlamalarıyla yaparsınız. İşte göğüste bir verirsiniz. Omuzdan omuza da bir verirsiniz. kırk altı bedene serilecekseniz bir buçuk verirsiniz. Bu böyle gider. Şimdi kırk bedenimizi yaptık. Şimdi kırk iki bedeni çalışalım. Hemen hızlıca bir kırk iki beden göstereyim. Yine ne yapıyoruz? bir santim göğüsten dışarıya işaret alıyorum. Etek ucundan işaretimi alıyorum bir santim. Belimden dışarıya alıyorum. Daha sonra bu noktaları birleştiriyorum. Yakadan dışarıya işte otuz sekiz beden üstünden ölçünüzü alacaksanız bir, kırkın üstünden alacaksanız yarım çıkarsınız. Yarım santim ölçümü aldım. Şurası. Ne yaptım? Ben bu yarım santimi buraya getirdim. Şimdi yarım santime koymuştuk. otuz sekiz işte kırkın yarım santimine koymuştuk. Şimdi kırkın birine koyuyoruz. Çünkü burada bunu hep yarım santim sonrasına yerleştirip de kavisimizi çiziyoruz. Yani burayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Yarım santim yukarıya işaret alıyorum. Yarım santim yukarı işaret alıyorum. Yine omuz çizgimi çekiyorum. kırk iki beden.
Şuradaki şu çizgiyi sileyim. Kafa karışmasın, orayla birleşti. Hemen orayı da bir düzenliyorum. Yukarıya doğru çizgimi uzatıyorum. Yakaya gelince üç milim çıktık. Bir üç milim daha çıkacağız. Yani otuz sekiz bedenden alacaksanız altı milim çıkmış olacaksınız. Yaka için işte iki milim iki milim serileyecektik. iki iki dört santim işaret alacağız. Bu kısmı dört milime yerleştireceğiz. Şimdi yine o üç santim çıktığım yere yaklaşık bir buçuk santim kadar bir dik bir açı geliyorum. dört milime ön ortamı yerleştiriyorum ve yeni yaka oyuntum çiziyorum. Şu yaka oyuntusunda düzeltiyoruz. Evet, bu şekilde yeni yaka oyuntum otuz sekiz, kırk, kırk iki, otuz sekiz, kırk, kırk iki. Bu şekilde devam ediyor. Yine çıtımızı da alırken kol altına bu şekilde sıfırlıyorum ve çıtımın işaretini alıyorum.
Hızlıca bir santim işaret alıyorum.
kırk dört bedeni hızlıca bir yapıp kırk altı bedeni de göstermek istiyorum.
Daha sonra hiçbir kısım yapmıyorum. Kol kısmına gelince yarım santim, yarım santim, yarım santim, daha sonra bu çizginin yarım santimine odaklıyorum. Bu kısmı sıfırlıyorum yarım santimine. Yine kol oyuntumu çiziyorum. Şimdi kırk altı beden için gösteriyorum. otuz sekiz, kırk, kırk iki.
otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk dört, şimdi kırk altıyı göster. Şimdi bir bir büyüdüğümüz bedende yandan bir buçuk santim çıkacağım.
Bir buçuk çıktım. Bunu kırk sekizde bir yapacağım. Bakın bu da hatta kırk sekiz, bir santim. Göğüs için de aynısını yapıyorum. Bir buçuk santim işaret alıyorum. bir santim de kırk sekiz için alıyorum. Bu şekilde. Şimdi ben göğsümü birleştiriyorum. kırk sekizde birleştiriyorum. Şimdi kol kısmına gelirsek, kol evi kısmına sıfır yetmiş beş işaret alıyorum. Daha sonra kırkta buraya yarımladım. kırk ikide buraya yarımladım. kırk dörtte buraya yarımladım. kırk altıda sıfır yetmiş beş. Bakın şuraya yarımlıyorum. sıfır yetmiş beş çıkacaksam şu kısma yarımlıyorum. Şu kısım. Diğer kısım şu şekilde kısım düz kalacak. Kol evi kısmını da bu şekilde çizmiş oluyorum. Tabii şurayı şimdilik yapmadık. Yarım santim yukarıya işaret alıyorum. Yarım santim demişim, pardon, sıfır yetmiş beş yukarıya işaret alıyorum. sıfır yetmiş beş yukarıya işaret alıyorum. Ve yeni kırk altı bedenim için olan ön çizgimi oluşturuyorum. Şimdi yaka kısmını aynı yapacağız. üç milim çıkacağım. iki milim açacağım. üç milim çıkacağım. Ne yaptım? üç, altı, dokuz, bir nokta iki santim dışarıya çıkmış olacağım. Şeyden sonra. Bu kısımdan sonra bir üç milim daha açacağım. Ne yapıyorum? bir, bir buçuk santim kadar bir dik açı geliyorum. Daha sonra açma işlemine gelince işte iki, dört, altı, sekiz milim daha açıyorum burayı. sekiz milimden işaret alıyorum. Yani sekiz milime koydum. Yakayı düzenledim. Bir buçuk santim geldiğim yeri bu şekilde koyuyorum. Ve çizgimi de tamamlıyorum. Yaka kısmını da bu şekilde gösterdim. kırk altı bedenini de aynı şekilde gösterdim.
İşte bir, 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 bir buçuk. Yarım, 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 sıfır yetmiş beş, yarım, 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 sıfır yetmiş beş, kırk altıdan kırk sekize gelince tekrar yarım. Yaka açıklığımız aynı üç milim, üç milim, üç milim, iki milim, iki milim, iki milim. Arka beden için bir hazırlık yapalım. Yakından da seri atlamalarını görün diye çekiyorum. otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı beden. Açılımı belli. otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı beden. Bu şekilde olacak. Omuz çizgilerimiz, göğüs ve bu kısım. Etek ucu da zaten etek ucu boyunu işte zaten omuzdan boy tuniğin istediğiniz gibi ayarlarsınız. Onun haricinde eğer seri yapma sabit bırakırsanız yarım santim yarım santim sıfır yetmiş beş olarak büyür boyunuz otomatikmen. Hem otuz altı bedeni bir beden küçültme göstereyim hem de büyütme göstereyim. Ne demiştik? Arka yaka düşüklüğümüz bir buçuk, bir buçuk, bir buçuk sabit kalacak. Ee, yaka açıklığımız zaten aynı. Ondan yana sıkıntı yok. Şimdi yapalım. Şimdi bir beden küçültelim. Bunda da yine bel hattımı sabit tutuyorum. Daha sonra bir santim veriyorum. Etek kısmını göstermeyeceğim. Bu otuz sekiz beden. otuz altı beden içinde bir santim giriyorum. Daha sonra bir santim giriyorum. bir santim dışarıya çıkıyorum. kırk beden. Şimdi bu bir santimle bu bir santimi birleştiriyorum. otuz altı yapıyorum. otuz altı yaptım şimdi. Yaka kısmına gelince büyütürken yukarı çıkıyordum. Şimdi küçültürken de içeriye gireceğim. Bir yarım santim içeriye işaret alıyorum. Yarım santim içeriye işaret alıyorum. Yine omuz noktam burası. Yarım santim kol evinden dışarıya çıkıyorduk. Burada da yarım santim içeriye giriyorum. Kol evini çizerken de bu yarım santimle bu, bu sefer içeriden yarım santime noktayı koyuyorum. Yarım santimle oraya oturtup yine kol evi çizgimi çiziyorum. Burası benim otuz altı. Şimdi otuz altının yakasını yapalım. Ne yapacaktık? Yarım santim aşağı indim. E burada da yarım santim aşağı inmem lazım ki benim bir buçuğum sabit kalsın.
O yüzden aşağıya yarım santim indim. Evet, yaka düşüklüğünü bozmuyorum ama yarım santim indiğim için burada o yarım santimi korumam lazım. Yarım santim indim. Ee, şimdi iki milim iki milim açmam lazım. otuz altıda da iki milim kapatmam lazım. Kapatmak için de iki milim bu sefer dışarıya işaret alıyorum. Şu şekilde. Yani bunu yerleştirirken iki milime yerleştireceğim. bir, bir buçuk santim kadar düz geliyorum yine. Bakın. iki milimi dışarıya yerleştirdim. Yeni yakam bu. iki milim açtım. iki milim kapattım. Ve düşüklüğümü korudum. Şu an burası bir buçuk santim düşmüş bir durumda ve iki milim de kapanmış durumda. Burayı anlattım, burayı anlattım. Tamam, şimdi hemen bir de otuz sekiz bedeni üstünden bir de kırk anlatalım. Yarım santim işaret aldım. Yarım santim yukarıya işaret aldım. Yarım santim dışarıya çıktım kol evinden. Buradan da bir santim işaret almıştım. Bel yeriyle birleştiriyorum. Yapıyorum. Yarım santim çıktığım yere burayı sabitliyorum. Burada yarım santime koyuyorum. Bir santim çıktığım yerden yine kol evimi oluşturuyorum. Şurada yarım santim yukarı çıktım. Yine omuz hattımı oluşturdum. Şimdi yarım santim aşağı inmiştim. Burada da yine aynı o bir buçukluğu korumak için yarım santim burada yukarıya çıkmıştım. Burada da yine yukarıya çıkıyorum. Yarım santimi koruyabileyim diye. Şimdi iki milim açmak için de yine arkadan içeriye, bu sefer içeriye iki milim işaret alıyorum. Bir yapalım. Tamamdır. iki milim açığa koydum. Yeni yaka oyuntum bu şekilde. Bir buçuk santim kadar düz gelmeyi unuttuk. Düz geldim. iki milimlik o açığa koydum ve yeni yaka oyuntum budur. Kol için serilerimi tamamlıyorum. Yine pazı kısmından bir santim büyüyecek. kırk altısı bedene geldiğimizde bir buçuk santim büyüyecek.
Kol tepe yüksekliğimizde yine yarım yarım gidecek. kırk altı bedende sıfır yetmiş beş gidecek. Tablomuzun görüntüsünü bir çekin. Tamamdır. Kol kalıbımızda şu orta çizgimizi sabit tutacağız. Şimdi bir santim büyüyecek çevrede. O yüzden de yarım santim buradan işaret alacağım. Yarım santim buradan işaret alacağım. Kol tepemizden yarım santim işaret alacağım. Daha sonra şu kısımda şu çizgim sabit kalacak. Yeri değişmeyecek. Yarım santime koydum. Çizgim kaymadı. Şimdi bu omuz tepesini şu şekilde biraz yaklaşık bir on on beş santim kadar bir şöyle bir çiziyorum. Daha sonra beş santim çıktığımız yere şu an kırk bedeni yapıyoruz. Ortalıyorum. Yani sıfır nokta yirmi beşe. Bakın oyuntum tamamdır. Şimdi bu oyuntuda kol evimi tamamlıyorum. Şimdi tekrardan bu kısma geliyorum. beş santim çıktığım, sıfır nokta beş çıktığım yeri ortalıyorum sıfır nokta ikiye. Daha sonra kol tepesinden kol evi çizgimi oluşturuyorum. Kolum bu şekilde gitti. Kol ağzı kısmına geldiğim zaman da kol ağzı kısmını üç milim açıyoruz. üç milim de kapatıyoruz. üç milim işaretimi aldım. üç milim işaretimi aldım. Yarım santimle üç milimi de birleştiriyorum. Şimdi bu kalıpı bu şekilde yaptık ama kumaşınızın özelliğine göre vesaireye göre de değişir bu kısım. Şimdi kol boyumuza geldiğimiz zaman yarım santim yukarıya çıktık. E, kol boyum elli idi benim. elli buçuk oldu. Ve bu yüzden de elli santim, yarım santimi de yukarıya çıkacağım ki kol boyum sabit kalsın. Ha, kol boyu değişkenlik gösterebilir. Ee, büyüt, yani bu şekilde de bırakırsınız. Yarım santim büyüsün de diyebilirsiniz. İşte ya da ne bileyim ben bir santim büyüteceğim deyip yarım santim aşağıya da işaret alabilirsiniz.
Ben sabit bırakacağım. Bu yüzden de yarım santim yukarıya çıkıyorum. Bu şekilde. Kol kalıbımız da bu şekilde büyüyor arkadaşlar. Ee, yine kırk altı bedene geldiğinizde yetmiş beş, yetmiş beş gideceksiniz. bir buçuk santim büyüyecek çünkü çevrede. Kolda da çıkarken yetmiş beş yapacaksınız. Ortalarken de sıfır yetmiş beşin ortasına yaklaşık sıfır nokta üç falan geliyor. Ortasına koyacaksınız. O şekilde çizeceksiniz. Şimdi hemen bir de şey de yapayım istiyorsanız. kırklı bu. kırk ikiyi de yapalım. Yarım santim çıktım. Yarım santim çıkıyorum. Yarım santim çıkıyorum. Yarım santime koydum. Çizgimi ortaladım. Bir miktar çiziyorum. Daha sonra şimdi yarım santimle sıfır nokta iki, bir sıfır nokta iki daha o kırkın yarım santimine denk geldi. Koyuyorum ve kol elimi oluşturuyorum. Yarım santime koydum ve kol elimi oluşturuyorum. Bu bu şekilde gider. otuz sekiz, kırk, kırk iki beden içinde kol kalıbımız bu şekilde serilenecek.
Daha fazla video için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.